Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mesut Doğan, Kütahya Merkez İlçe 6. Olağan Kongresi'nde yaptığı konuşmasında Özgecan Arslan cinayetiyle ilgili asıl sorulması gereken soruları sordu. Olaya sadece sonuç penceresinden bakmanın yanlış olduğuna dikkat çeken Doğan, asıl sorulması gereken soruları şöyle sıraladı. Suçlu kim? Vahşice öldürülen ve yakılan kızımız mı? Vahşeti işleyen cani mi? Yoksa toplum bu hale getiren insan fıtratına aykırı özellikler ile donatılmış bu sistem mi? İşte asıl tartışılması, konuşulması gereken nokta burasıdır diyerek sözlerini şöyle sürdürdü.
Biraz önce Muhittin Hocamızın ifade ettiği gibi 3 gündür Türkiye'mizde ne konuşuyoruz biz? Vahşice işlenmiş bir cinayeti konuşuyoruz. Ama konuşurken bile yanlış yapıyoruz. Olaya hep ters açıdan, hep yanlış açıdan ve en kötüsü sonuç açısından bakıyoruz. Bir kısım zavallılar çıkmış, olaya erkek kadın penceresinden bakıyor. Yani bu olaya biz kadın erkek penceresinden bakamayız ki. İnsan penceresinden bakmak mecburiyetindeyiz. Can penceresinden bakmak mecburiyetindeyiz. Eğer erkek kadın penceresinden bakacak olursak 15 gün önce Ankara'da çocuğunu boğarak öldüren annenin işlemiş olduğu nasıl tarif edeceğiz? Nasıl anlatacağız? Türkiye'de bugün bu vahşeti yapanlar sadece erkekler değil ki. Kadınlar da aynı durumda. Öyleyse olaya sonuçtan bakılmaz. Olaya sebepler açısından bakmamız lazım. Ve tabiri caizse bugün millet olarak bu olaylara bakarken şu soruyu sormamız lazım. Suçlu kim? Suçlu o öldürülerek yakılan kızımız mı? Yoksa suçlu o kızımızı yakan cani mi? Yoksa toplumu bu hale getiren bu sistem mi? Biz sistemi sorgulamak mecburiyetindeyiz. Avrupa Bakanımız çıktı, böylesine acının, böylesine kavganın, böylesine gürültünün zirve yaptığı bir dönemde çok enteresan bir tabir kullandı. Dedi ki ben olsaydım silahla vururdum. Sen gerçekten bu sözünde samimiysen, bu olay senin yüreğini yaktıysa yapman gereken bu cümleyi kullanmak değil, yapman gereken bu konuda suçlu benim, biziz diye istifa etmektir. Neden? Bu vahşeti işleyen o cani 25 yaşında. Yani 25 yaşındaki o katilin 13 yılında iktidarda sizdiniz. Bu nesli siz yetiştirdiniz. Bu toplumu bu hale siz getirdiniz. Sen fotoğrafı doğru okumadan sadece sıradan insanların kullandığı tabirleri, cümleleri kullanamazsın. Zaten Türkiye'de oynanan en büyük oyun da bu. Bir ilde, bir ilçede bir vaka yaşanıyor. Bu vaka karşısında sıradan bir üyenin, bir seçmenin kullandığı cümleyle başbakanın, cumhurbaşkanının kullandığı cümle aynı ise bir tiyatro var demektir.
Benim yaptığım ile senin yaptığın aynı olacaksa sen niye cumhurbaşkanısın, niye başbakansın, niye bakansın? Filistin'de bir olay oluyor, Cumhurbaşkanımız, başbakanımız kınıyor. İyi de ben de kınıyorum, işçi de kınıyor, memur da kınıyor. Farkı ne? Ya da bir elimizde bir cinayet işleniyor, herkes lanetliyor, başbakan da lanetliyor. İyi de o zaman senin farkın ne? Sen niye başbakansın? Senin görevin kınamak değil, o cinayetin işlenmesini engellemek. Ama Türkiye'de her şey tersten işlenir. Polislerin görevi bu ülkede sanki suçluyu yakalamakmış gibi davranılır. Polisin görevi suçu yakalamak değil, suçu engellemektir. Devlet insan sağlamken, sağlıklıyken ona hiçbir yatırım yapmaz. Hasta olduktan sonra ona bakmaya başlar. Devletin görevi hastaya bakmak değil, insanların hasta olmasını engellemektir. İnanın, sadece parantez içerisinde söylüyorum, bugün devlet hastalara yapmış olduğu yatırımın %10'unu sağlıklı insanlara yapsa zaten Türkiye'de hasta sayısı %50 azalır. Ama bizim ülkede her şey tersine gidiyor. Olayları bile tersinden tartışıyoruz. Şimdi ne diyor ki bu tür cinayet vakalarında nasıl bir suç verilmeli? Ya bunu tartışmamız için illa da böyle bir olay mı yaşamamız lazımdı? Ama göreceksin 2 gün sonra unutulur, hiçbir şey yapılmayacak. Biz işçilerin emeğini 300 insanımızı kömür ocağında kaybettiğimiz gün bir hafta konuştuk. Ne oldu? Ne değişti? Aynısı inşaatta bir asansör düştüğü zaman konuşuldu ama yine hiçbir şey olmadı. Böyle günübirlik popülizm, sadece insanı aldatmaya yönelik kullanılan cümlelerle ülke yönetilmez. İnsanlar insanca yaşayacaklar bir sistem kurulmaz. Öyleyse sorunlar temelinden konuşmak lazım. Ve çözümleri temelinde samimi olarak tartışmak lazım. Yoksa bugün yaşanan hadiselere biz sağlık baktığımız zaman suçlunun ne olduğunu daha net görürüz. Bakın bu hale nasıl getiriliyoruz. Hepimiz biliyoruz ki devletin de siyasetin de 3 tane ana caddesi vardır. Bu 3 tane ana caddede eğer günlük hiçbir kavga, hiçbir gürültü, hiçbir kaza olmuyorsa o ülkede işler iyiye gidiyor demektir. Ama bu 3 tane ana caddede her gün kavga, her gün gürültü, her gün kaza oluyor ise o ülkeyi büyük bir felaket bekliyor demektir. Nedir bu 3 tane ana cadde? Bir, devletin ekonomisi. İki, o devleti oluşturan bireylerin sosyal altyapısı. Üç, o devletin dış politikası. Şimdi bu 3 tane ana caddeyi doğru okuduğumuz zaman ne halde olduğumuzu daha net görürüz.